Hiç düşündünüz mü? O gençken kolayca kalktığınız koltuklardan şimdi neden zorlanıyorsunuz? Ya da eskiden ağır gelmeyen bir pazar torbası şimdi neden belinizi ağrıtıyor? Cevap basit ama acı verici. Kaslarınız eriyor olabilir. Evet, maalesef yaş aldıkça, özellikle 65 yaşından sonra kas kütlemizde belirgin bir azalma yaşıyoruz. Bu sadece görünüşle ilgili değil. Bu durum günlük hayatımızı, bağımsızlığımızı, hatta dengemizi bile doğrudan etkiliyor. Bir yerden kalkmak, yürümek, düşmeden ayakta durmak. Bunların hepsi kaslarımız sayesinde. Sanki vücudumuzdaki o güçlü iskeletin etrafındaki etler yavaş yavaş çekiliyor gibi. Merdiven çıkmak bile bazen Everest Dağı'na tırmanmak kadar zor gelebilir. Bu durum zamanla kendimizi daha zayıf, daha yorgun hissetmemize neden olurken aynı zamanda düşme riskimizi de artırıyor. Oysa yaşlılık yatağa bağlı kalmak demek değil, tam tersine hayatın tadını doyasıya çıkarmak demek. Peki ya size yatmadan önce yapacağınız küçücük bir alışkanlığın bu kas kaybını yavaşlatabileceğini, hatta kaslarınızı yeniden güçlendirmeye yardımcı olabileceğini söylesem? Çoğu kişinin bilmediği ancak vücudumuz için altın değerinde bir sır bu. Bu videoda kaslarınızın size sırt çevirmesini engelleyecek, daha iyi uyumanıza, hafızanızı korumanıza, sindiriminizi iyileştirmenize ve günlerinizi daha zinde geçirmenize yardımcı olacak, yatmadan önce uygulayabileceğiniz ve gün içinde dikkat etmeniz gereken birkaç basit ama etkili alışkanlıktan bahsedeceğiz. Bu alışkanlıklar sandığınızdan çok daha kolay ve hayatınıza hemen katabileceğiniz türden. Videonun sonuna kadar bizimle kalın. Çünkü size öyle bir şey söyleyeceğim ki duyduğunuzda çok şaşıracaksınız. Hadi gelin, kaslarınızın uykuda bile size hizmet etmesini sağlayacak o ilk ve en önemli alışkanlığa bir göz atalım. Bu alışkanlık, yatmadan kısa bir süre önce doğru proteini tüketmekten geçiyor. Birçoğumuz akşam yemeğimizi yer, sonra yatana kadar bir daha bir şey yemeyiz. Oysa vücudumuz biz mışıl mışıl uyurken bile çalışmaya, kendini onarmaya devam eder. Kaslarımız gün içinde yıpranan lifleri onarmak, yeni kas hücreleri oluşturmak ve genel olarak güçlenmek için geceye ihtiyaç duyar. İşte tam da bu noktada yatmadan önce alacağınız küçük bir protein takviyesi kaslarınız için bir mucize yaratabilir. Özellikle yavaş sindirilen proteinler bu iş için biçilmiş kaftan.
Ne gibi mi? Mesela bir kase ev yapımı yoğurt. Evet, bildiğimiz ev yapımı yoğurdumuz veya az yağlı süzme yoğurt, içeriğindeki kazein proteini sayesinde siz uyurken kaslarınıza yavaş yavaş saatler boyunca protein salgılamaya devam eder. Tıpkı bir inşaat ekibinin siz gece boyunca uyurken yıkılan binaları sessizce ve sabırla onarması gibi düşünebilirsiniz. Birkaç kaşık lor peyniri de aynı etkiyi yaratır. İçine biraz pul biber veya nane ekleyip lezzetlendirebilirsiniz bile. Bu hem hafif bir atıştırmalık olur, hem de kaslarınızın gece boyunca aç kalmasını engeller, onarılacak malzemeye sahip olmasını sağlar. Bunu yaparak sadece kas kaybını yavaşlatmakla kalmaz, aynı zamanda mevcut kaslarınızın güçlenmesine de destek olursunuz. Kaslarınızın gece boyunca beslenmesi, sabahları daha zinde uyanmanıza ve gün içinde daha enerjik hissetmenize de yardımcı olur. Bu yatmadan önceki küçük dokunuşun yanı sıra gün içinde aldığınız protein miktarı da kas sağlığınız için hayati önem taşır. Çoğu yaşlı birey gençlere göre daha az protein tüketme eğilimindedir. Oysa yaşlandıkça protein ihtiyacımız aslında artar. Neden mi? Çünkü vücudumuz proteini eskisi gibi verimli kullanamaz hale gelir ve kaslarımızı korumak için daha fazlasına ihtiyaç duyarız. Özellikle 65 yaşından sonra her öğününüze mutlaka protein eklemeniz gerekir. Sabah kahvaltısında 2 haşlanmış yumurta, öğle yemeğinde bir avuç fındık veya badem, akşam yemeğinde bir porsiyon tavuk, balık ya da baklagiller. Bunlar sadece birkaç örnek. Haftada 2 kez kuru fasulye, nohut, mercimek gibi baklagilleri soframızdan eksik etmeyelim. Bunlar hem harika protein kaynaklarıdır hem de lif açısından zengindir, sindiriminize de yardımcı olur. Balık, özellikle de somon gibi yağlı balıklar hem protein hem de omega 3 yağ asitleri açısından zengindir ve iltihaplanmayı azaltarak kas sağlığına katkıda bulunur. Kırmızı et tüketiyorsak yağsız kısımlarını tercih edelim. Kırmızı et, demir ve B12 vitamini açısından da zengin olup enerji seviyemizin korunmasına yardımcı olur ki bu da dolaylı yoldan kas aktivitelerimizi destekler. Bir de peynir ve yoğurt gibi süt ürünleri de harika protein kaynaklarıdır. Özellikle öğün aralarında bir bardak ayran veya bir kase yoğurt tüketmek, günlük protein alımınızı artırmanın kolay yollarından biridir. Peki ya porsiyon kontrolü? Bir öğünde çok fazla protein almak yerine proteini gün içine yaymak çok daha faydalı. Mesela sabah kahvaltısında 2 haşlanmış yumurta ve bir dilim peynir, öğlen yemeğinde bir kase mercimek çorbası ve yanında küçük bir dilim tam buğday ekmeği. Akşam yemeğinde ise fırında pişmiş bir parça tavuk göğsü veya ızgara balık, yanına bol yeşillikli salata.
Ara öğünlerde de bir avuç çiğ badem, ceviz veya bir bardak kefir tercih edebiliriz. Kefir de yoğurt gibi harika bir protein kaynağıdır ve içeriğindeki probiyotiklerle sindirim sistemimize de çok iyi gelir. Unutmayın, protein sadece kas yapmak için değil, aynı zamanda bağışıklık sistemimizi güçlü tutmak, yaraların iyileşmesini sağlamak ve kendimizi enerjik hissetmek için de şart. Yeterli protein alımı özellikle de yaşlandıkça bağışıklık sistemimizin virüslere ve bakterilere karşı daha dirençli olmasını sağlar. Bu da sık sık hastalanmamızı önleyerek genel yaşam kalitemizi artırır. Protein eksikliği basit bir grip salgınında bile vücudumuzun daha zor toparlanmasına neden olabilir. Bazılarınız düşünebilir. Eskiden bu kadar protein düşünmezdik, şimdi mi çıktı? Evet, bilimsel araştırmalar yaşla birlikte değişen vücut ihtiyaçlarımızı daha iyi anlamamızı sağlıyor. Vücudumuzdaki protein sentezi, yani proteinlerin kaslara dönüşme hızı, yaşla birlikte yavaşlıyor. Bu yüzden kaslarımızı korumak için daha fazla protein almamız gerekiyor. Bu durum özellikle hastalıklardan veya ameliyatlardan sonra toparlanma sürecinde de büyük önem taşır. Yeterli protein alımı, vücudun daha hızlı iyileşmesini ve güçlenmesini sağlar. Bir de protein alırken sadece miktara değil, kalitesine de dikkat etmek önemli. İşlenmiş et ürünleri yerine doğal ve taze kaynakları tercih etmek çok daha sağlıklıdır. Sucuk, salam gibi ürünlerden mümkün olduğunca uzak duralım. Bunlar yüksek tuz ve doymuş yağ içerikleriyle hem kalp sağlığımızı olumsuz etkileyebilir hem de kaslarımız için gerekli olan besin değerini sağlayamayabilir. Zeytinyağlı yemeklerimiz de bize hem doyurucu bir ana yemek olur hem de bitkisel protein açısından destek sağlar. Mesela barbunya pilaki, zeytinyağlı enginar gibi yemekler hem lezzetli hem de çok sağlıklıdır. Unutmayın, bu küçük ama etkili alışkanlıklar uzun vadede yaşam kalitenizi ciddi şekilde artıracaktır. Sandalyeden kalkarken, otobüse binerken, torunlarınızla oynarken hissedeceğiniz o hafiflik, o güç paha biçilemez. Şimdi kaslarınızı besledik. Peki ya uykunuzun kalitesi? Çünkü iyi bir uyku kas onarımı için protein kadar önemli. Hadi gelin, şimdi de uykunun kas sağlığı üzerindeki inanılmaz etkisine ve bu etkiyi nasıl artırabileceğimize bakalım.
Proteinle kaslarımızı beslemenin ne kadar önemli olduğunu konuştuk. Şimdi de kaslarımızın kendini asıl onardığı, güçlendiği o sihirli zamana, yani uykuya odaklanalım. Kaliteli uyku sadece zihnimizi dinlendirmekle kalmaz, aynı zamanda kaslarımızın da yenilenmesi için elzemdir. Siz mışıl mışıl uyurken vücudunuz büyüme hormonu salgılar ve bu hormon kas liflerinin onarılmasına ve yeni kas hücrelerinin üretilmesine yardımcı olur. Yani yeterince uyumadığınızda kaslarınızın kendini onarması ve güçlenmesi için gerekli olan bu değerli süreci aksatmış olursunuz. Tıpkı bir bahçenin sulanmadan kuruması gibi, kaslarınız da yeterli uyku olmadan gelişim gösteremez, hatta zayıflayabilir. Uyku eksikliği sadece kas kaybını hızlandırmakla kalmaz, aynı zamanda bağışıklık sisteminizi zayıflatır, konsantrasyonunuzu düşürür ve ruh halinizi olumsuz etkiler. Peki, iyi bir uyku için neler yapabiliriz? Öncelikle bir uyku düzeni oluşturmak çok önemli. Her gün hafta sonları bile olsa aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmaya çalışın. Vücudumuz rutini sever ve bu düzen biyolojik saatimizi, yani sirkadiyen ritmimizi dengelememize yardımcı olur. Bu düzeni tutturmak başta zor gelebilir ama inanın birkaç hafta içinde farkı hissedeceksiniz. Sabahları güneş ışığı alarak uyanmak, biyolojik saatinizi ayarlamanın en doğal yoludur. Yatak odanızın uyku için optimize edilmesi de bir o kadar önemli. Odanızın karanlık, sessiz ve serin olması çok önemli. Perdeleri tam kapatın, dışarıdan gelen ışıkları engelleyin. Hatta gerekirse göz bandı kullanabilirsiniz. Dışarıdan gelen sesleri bastırmak için belki hafif bir beyaz gürültü makinesi veya kulak tıkacı kullanabilirsiniz. Odanızın sıcaklığını da çok yüksek tutmayın. Hafif serin bir ortam, yaklaşık 18-20 derece, daha derin ve kesintisiz bir uyku sağlar. Ayrıca yatmadan en az bir saat önce tüm ekranlardan, yani televizyon, telefon, tablet gibi cihazlardan uzak durun. Bu cihazların yaydığı mavi ışık, vücudumuzun uyku hormonu melatonini üretmesini engeller. Bu da uykuya dalmanızı zorlaştırır ve uykunuzun kalitesini düşürür. Onun yerine hafif bir kitap okuyun, sakinleştirici bir müzik dinleyin ya da sevdiklerinizle kısa bir sohbet edin. Kim bilir, belki de bir fincan papatya çayı veya ıhlamur çayı da size iyi gelebilir, geleneksel olarak rahatlatıcı etkisi bilinen içeceklerdir ve sinir sisteminizi yatıştırarak uykuya daha kolay dalmanızı sağlarlar. Şimdi gelelim bir diğer önemli alışkanlığa: hafif akşam hareketleri.
Kaslarım erimesin diye hareket edeceğim ama yorulmamalıyım diye düşünebilirsiniz. Haklısınız. Yoğun egzersizler akşam saatlerinde uykunuzu kaçırabilir çünkü vücudunuzu aşırı derecede uyarır ve kalp atış hızınızı artırır. Ancak yatmadan önceki hafif esneme hareketleri veya kısa bir yürüyüş kaslarınızın esnekliğini artırır, kan dolaşımını hızlandırır ve gece boyunca oluşan krampları veya gerginlikleri azaltmaya yardımcı olur. Bu hareketler aynı zamanda zihninizi sakinleştirerek daha rahat uyumanızı da sağlar. Örneğin yatmadan 30-45 dakika önce yapacağınız 15-20 dakikalık sakin bir yürüyüş sindiriminize de yardımcı olur ve vücudunuzu uykuya hazırlar. Hava güzelse dışarıda, değilse ev içinde yavaş adımlarla yürüyebilirsiniz. Eve döndüğünüzde ise bacaklarınızı esnetmek, boyun ve omuzlarınızı gevşetmek için basit esneme hareketleri yapın. Mesela sırt üstü uzanıp bacaklarınızı dizlerden bükerek göğsünüze doğru çekmek, sonra yavaşça indirmek ya da otururken boynunuzu sağa ve sola nazikçe eğmek gibi hareketler çok faydalıdır. Sandalyede oturarak bile yapabileceğiniz birçok nazik esneme hareketi var. Unutmayın, önemli olan kendinizi zorlamak değil, nazikçe vücudunuzu dinlemek ve ona iyi gelen hareketleri bulmaktır. Bu hareketler kaslarınızın daha esnek kalmasına yardımcı olarak düşme riskini azaltır ve günlük yaşam aktivitelerinizi daha rahat yapmanızı sağlar. Sabahları yataktan kalkmak, koltuktan doğrulmak veya evin içinde rahatça hareket etmek gibi basit işler bile bu esneklik sayesinde çok daha kolay hale gelir. Düzenli ve hafif hareket aynı zamanda eklem sağlığınızı da destekler, böylece ağrılarınızın azalmasına ve daha hareketli bir yaşam sürmenize yardımcı olur. Ve elbette kas sağlığı için vazgeçilmez bir diğer unsur: su. Vücudumuzun büyük bir kısmı sudan oluşur ve kaslarımız da bunun önemli bir parçasıdır. Yeterli su içmek, kaslarınızın doğru şekilde çalışması, besinleri emmesi ve atık maddeleri uzaklaştırması için kritik öneme sahiptir. Dehidrasyon, yani vücudun susuz kalması, kas yorgunluğuna, kramplara ve hatta kas kaybına yol açabilir. Genellikle yaşlılar daha az su içme eğilimindedir. Çünkü susuzluk hisleri azalabilir veya tuvalete sık sık gitme endişesi taşıyabilirler. Ancak bu, kaslarınız ve genel sağlığınız için büyük bir risktir. Günde en az 8-10 bardak su içmeyi hedefleyin.
Suyun tadı size yavan geliyorsa, içine birkaç dilim salatalık, limon veya nane yaprağı atarak lezzetlendirebilirsiniz. Yemeklerden önce bir bardak su içmek hem tokluk hissi verir hem de günlük su alımınızı artırır. Küçük, sık yudumlarla su içmek, büyük miktarda bir kerede içmekten daha iyi sindirilir ve daha etkili olur. Gece tuvalete sık kalkma endişeniz varsa, akşam yemeğinden sonra su alımınızı biraz azaltabilirsiniz ama gün içinde yeterli miktarda içtiğinizden emin olun. Unutmayın, çay ve kahve su yerine geçmez. Aksine içerdikleri kafein nedeniyle, idrar söktürücü etkileri nedeniyle vücuttan su atılmasına neden olabilirler. Bitki çayları ise daha iyi bir alternatiftir. Özellikle papatya, ıhlamur gibi sakinleştirici bitki çayları akşamları tüketilebilir. Suyun yeterli olması sadece kaslarınızın değil, aynı zamanda sindirim sisteminizin düzgün çalışması, cilt sağlığınız ve genel enerji seviyeniz için de hayati öneme sahiptir. Yeterli su, bağırsak hareketliliğini destekler ve kabızlık gibi yaygın sorunların önüne geçmeye yardımcı olur. Bu saydığımız alışkanlıklar sadece kaslarınız için değil, genel sağlığınız ve yaşam kaliteniz için de bir bütün olarak çalışır. Yeterli protein, kaliteli uyku, düzenli ama hafif hareket ve bol su. Hepsi birbiriyle bağlantılıdır ve birindeki iyileşme diğerlerini de olumlu yönde etkiler. Tıpkı büyük bir orkestranın üyeleri gibi her bir alışkanlık bir diğerini tamamlar ve ortaya çıkan eser, yani sağlıklı ve enerjik bir vücut, çok daha güçlü olur. Şimdi, tüm bu önemli bilgileri aklımızda tutarak gelin videonun başında size söz verdiğim o şaşırtıcı sona doğru ilerleyelim. Bugüne kadar kasların erimesinin sadece yaşlanmanın doğal bir parçası olduğunu düşündüyseniz, bu videodan sonra fikrinizin değiştiğini umuyorum. Evet, yaş almakla birlikte vücudumuzda bazı değişiklikler olur. Ancak bu, kontrolü tamamen kaybettiğimiz anlamına gelmez. Az önce bahsettiğimiz basit adımlarla kaslarınızı korumak ve hatta güçlendirmek elinizde. Hatırlayalım. Birincisi, yatmadan önce küçük bir kase yoğurt veya lor peyniri gibi yavaş sindirilen bir protein almak, kaslarınızın gece boyunca beslenmesini sağlar. Bu, kaslarınızın uykuda bile çalışmaya devam etmesi için onlara gerekli malzemeyi sağlamak demektir. İkincisi, gün boyunca yeterli ve kaliteli protein alımına dikkat etmek.
Sabah kahvaltısında yumurtadan akşam yemeğinde balığa, baklagillere kadar çeşitli kaynaklardan protein almak. Proteini her öğüne yaymak, vücudunuzun onu daha verimli kullanmasını sağlar. Üçüncüsü, kaliteli uykuya öncelik vermek. Bunun için yatak odanızı karanlık, sessiz ve serin tutmak, yatmadan en az bir saat önce ekranlardan uzak durmak ve bir uyku rutini oluşturmak. Unutmayın, uyku kas onarımının sihirli zamanıdır. Dördüncüsü, hafif akşam hareketleri ve esnemelerle kaslarınızın esnekliğini ve kan dolaşımını desteklemek hem uyku kalitenizi artırır hem de kaslarınızı daha dinç tutar. Ve beşincisi, gün boyunca bol su içerek vücudunuzu ve kaslarınızı nemli tutmak, kaslarınızın doğru şekilde çalışması ve atık maddeleri atması için hayati önem taşır. Gördüğünüz gibi bunlar devrimsel, yapılması imkansız şeyler değil. Tam tersine, günlük hayatımızın içine kolayca dahil edebileceğimiz küçük ama etkisi büyük alışkanlıklar. Belki şimdiye kadar bu kadar detaya dikkat etmediniz. Belki de benden geçti diye düşündünüz. Ama inanın hiçbir zaman geç değildir. Vücudumuz inanılmaz bir kendini yenileme potansiyeline sahip. Siz ona doğru yakıtı ve doğru koşulları sağladığınızda o da size gücünü ve enerjisini geri verecektir. Unutmayın, küçük adımlar bile büyük farklar yaratabilir. Bugün attığınız küçücük bir adım, yarın merdivenleri daha rahat çıkmanızı, torununuzla daha uzun süre yatağa bağlı kalmadan oynamanızı, bağımsız bir şekilde market alışverişinizi yapabilmenizi sağlayabilir. Bu sadece kaslarınızın güçlenmesi değil, aynı zamanda ruh halinizin iyileşmesi, kendinize olan güveninizin artması ve genel yaşam kalitenizin yükselmesi demektir. Hayatınızdaki bu değişimleri fark ettiğinizde hem siz daha mutlu olacak hem de sevdikleriniz sizin için endişelenmek yerine enerjinize hayran kalacak. Kaslarınızın güçlenmesiyle beraber denge sorunlarınız azalacak, düşme korkunuz hafifleyecek ve çok daha güvenli bir şekilde hareket edebileceksiniz. Bu özgürlük hissi yaşlılıkta paha biçilemez bir hazinedir. Şimdi gelelim videonun başında size söz verdiğim o şaşırtıcı bilgiye. Kas kaybının en büyük nedenlerinden biri basitçe hareketsizliktir. Evet, biliyorum bu şaşırtıcı gelmeyebilir. Ancak şaşırtıcı olan şu, kaslarınızı kaybetmeye başlamanın en hızlı yolu onları kullanmamak, yani hiçbir şey yapmamaktır.
Özellikle uzun süre yatak istirahati, hareketsiz bir yaşam tarzı, kaslarınızın erimesini hızlandıran en önemli faktördür. Vücudumuz, kullanılmayan kasları gereksiz olarak algılar ve onları küçültmeye başlar. Sanki bir kullan ya da kaybet kuralı işler vücudumuzda. Bu yüzden bahsettiğimiz beslenme ve uyku alışkanlıkları ne kadar önemli olursa olsun, en az bunlar kadar önemli olan bir diğer şey de hayatınızda aktif kalmaktır. Bu ille de ağır spor yapmak anlamına gelmiyor. Günlük yürüyüşler, ev işleri yaparken hareketli olmak, bahçeyle ilgilenmek, torunlarınızla top oynamak veya parka gitmek. Bunların hepsi kaslarınızı kullanmanızı sağlar. Haftada en az birkaç kez hafif ağırlıklarla veya kendi vücut ağırlığınızla yapacağınız basit direnç egzersizleri, mesela sandalyeden kalkıp oturma, duvara karşı şınav çekme, merdiven çıkma gibi. Kaslarınızın gücünü korumanın ve artırmanın en etkili yollarından biridir. Bu belki de sandığınızdan çok daha kolay ve keyifli olabilir. Önemli olan kaslarınızın varlığını hissetmek ve onlara ben buradayım, beni kullan demektir. Vücudunuzun size verdiği sinyalleri dinleyin ve kendinize iyi bakın. Aktif bir yaşam tarzı sadece kaslarınız için değil, kalp sağlığınız, kemik yoğunluğunuz ve zihinsel sağlığınız için de inanılmaz faydalar sağlar. Sosyal aktivitelerle birleştiğinde yaşam sevincinizi ve genel mutluluğunuzu da artırır. Unutmayın, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Çevrenizde bu durumdan muzdarip birçok insan olabilir. Onlarla bu bilgileri paylaşmaktan çekinmeyin. Belki de küçük bir bilgi kırıntısı birinin hayatında büyük bir fark yaratır. Hayatınızın her aşamasında en iyi versiyonunuz olmak sizin elinizde. Daha enerjik, daha güçlü ve daha bağımsız bir yaşam sürmek için bugün ilk adımı atın. Bu alışkanlıkları hayatınıza katmak için sabırlı ve istikrarlı olun. Küçük adımlarla başlayın ve her gün kendinize biraz daha iyi bakın. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Kas sağlığınız için uyguladığınız özel alışkanlıklar veya yemekler var mı? Ya da bu videoda bahsettiğimiz alışkanlıkları denemeyi düşünüyor musunuz? Yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Fikirleriniz ve deneyimleriniz başkalarına da ilham olabilir. Videomuzu beğendiyseniz bir beğen tuşuna basmayı ve bu tür faydalı bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, her yaşta en iyi hayatınızı yaşayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.